Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte süpermarkette çalışma oyunu oynayacağız. Bu oyun bayağı bir güzel. İşte para kazanıp malzeme alıyorsunuz. Süslüyorsunuz. Ama bunlar birazcık pahalı. Yok sıfır. Şu reklamı şu kadını alsam şuraya geçmeme gerek yok. Evet. Abi bilet vermeyin be. Ay dört de değil mi? Tam gidebiliyorsun. Aferin evladım. Tamam. on lira. on lira yapacağım. Abi oyunun bug'ını bulduk. Doğru. Buradan çıkmanın tek bir yolu var. O da ışınlanmak. Hop. Ah, çıktım. Heh. Yok. Ben bir yeri kaldırıyorum. Kötü oldu. Arkadaşlar, sence böyle kötü mü oldu? Ben güzel diyorum. Kart verir. Gidebilirsin.
Oo, burada yiyecek kalmamış. Neyse.
İki tane aldım.
Evet. Sabahtan beri konuşmuyor. Total şey yetmiş iki. yetmiş iki. Kadın. Sen ne istiyorsun? Evet, kaç? on lira. Tamam. E çalışın. Bir kere de bilet vermeyin. kırk beş. on beş. Bu işte çok zor ha. Bir sürü müşteri var. Abi bir kere de çalışın be. Bütün yiyecekleri kafama doldurdunuz. Kafama kafama. Hadi bu sonuncusun. Tamam, beş ve kırk sekiz. kırk sekiz. Tamam. Hadi. Hı? Kolay gelmiş. İki tipi. Ne alaka bu? At onu. Gel bu malzemiyetine.
Şimdi self alasım geliyor da yok. Ne oldu? Bizi işaret veriyor. Gel buraya diye. Olala. Tam kolam, kolalarımız geldi. X beş Ultra beyaz. Al. İstediğimi alabilirim. Normalde zenginim. Fruit aldım. Fruta dirillo. Çok isteğim var, onlar da kapıma geldi. Aldım. Bu market güvenli market. Siz sakin olun yeter. Koy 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 koy. <coughs> Attım gitti. Evet, bu yeşil paketleri de şuraya koyalım. Daha muz var, muz muz. Banana. Aa, bakın burada bananamız var. Banana, na na na, banana. Yok, daha geçmeyeceğim. Daha şunları koyalım. Güvenli market olsun. Ondan sonra koyarım.
Durun ge- geliyorum. Hadi be, seni bekliyoruz sabahtan beri. Sen sessiz ol. Evet. Nasıl yardımcı olabilirim? Alın bakalım on lira. Tamam. Ver bakayım. Nasıl bu geçer? Gitti. Next day ben gidiyorum. Stop and check. Check stop and stop, stop and. Neyse burası kapalı. Hop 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 hop, yanlış yere gidiyorum. Evet, ananaslarımız yukarı. Yukarı koy koy koy. Abi yetmeyecek gibi. Yeter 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 bence. Ama yetmez diyorum. Ne, ne bilirsiniz? Ay. Banana al, bir tane daha banana var. Geçmeyin, burası kapalı, birazdan açacağız. Ha oğlum, market kapalıymış. Ya market niye kapalı ya? Market niye kapalı? Tamam durun, milk. Milkler buraya sığmaz. Alt tarafa.
Ana bu değil. E bunu nereye koyacağım? Neyse koyak şöyle. Masa çöpe attım. Ve açık. Herkes gelebilir. Evet kadın. Burada şey var. Burası şey fabrikası. Ne fabrikasıydı? Heh, süpermarket. Evet, nasıl? Video çekiyorum. Evet, süpermarket videosu. Ha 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 ha. Kaç lira? Oo, kaç lira etti? Abla senin işin bitti herhalde. Ananas. Tamam. Sıfır lira olur. Gidebilirsin. Evet abi biz ne aldı? Bir tane. Tamam. Bedava. Abi bana da bedava var. Yok. Sen de on lira. Ha. Aa. Bu kız şey aldı. Süt. Yani milk. Ana geldi geldi. Geldi siparişimiz. Herkes dizilsin. Uy, kaç lira etti? Ee, on yedi. bir, yedi, altı, yedi. Tamam. Buraya gelen bundan alıyor ya. Birazdan bir şeyler alacağım. Param çok ya. Evet. Arkadaşlar bunun cevabı ne? Ben bilmiyorum.
Aa, tamam oldu. yetmiş altı. yetmiş altı. yetmiş. Abi yeter be. Bütün bütün marketçiler bana geliyor. O ne? O ne be? Kaç tane milk alıp yedi yirmi yedi yirmi. Evet. bir beş otuz. Ben bir beş otuz yazdım. Gitgide çok çok az olmaya başlıyor. La Andre kombinazione. Evet. on altı elli elli üç mü? elli üç. Tamam. Next dayımın vakti geldi, ben gidiyorum. Hayır, param azaldı olamaz. Yok, burası kapalı. Yok, burası kapalı diyorum. Dışarı çık hemen. Abi ben sana dışarı çık diyorum, sen hala para harcıyorsun. Biraz abartmış ablamız da.
Dur yok, bunları yetmeyecek. Buraya geç. Self. Tamam, o kadar. Aha. Şu büyük kutu self open. Şuraya koyduk. Evet, güzel gidiyoruz değil mi? Ee, tam şuraya. Kapalı şu an değil mi? Evet, kapalı. Bu cips paketlerini buraya. Birazdan bu video sonu sona erecek. Ve bunları da buraya koyup bitiyor. Evet arkadaşlar, bu videonun devamını gelmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.